Merhaba arkadaşlar, 13 Nisan Cumartesi iddaa tahminleriyle sizlerleyim. Saat 16.30 Almanya Bundesliga Bayern Münih Köln maçı iddaa tahmini. Her iki takım formuna bakacak olursak Bayern Münih oynadığı en son karşılaşmada Heidenheim'e 3-2, Dortmund'a 2-0 mağlup olmuş, Darmstadt'ı 5-2, Mainz'ı 8-1, Lazio'yu 3-0 mağlup etmişti. Köln'ün form durumuna baktığımızda Bochum'u 2-1 yenmiş, Augsburg'la 1-1, Breidablik'le 2-2 berabere kalmıştı. Leipzig'e 5-1 mağlup olup Mönchengladbach'la 3-3'lük skorla berabere kalmıştı Köln. Bayern Münih ile Köln arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu 1. Saat 16.30 Almanya Bundesliga Mainz Hoffenheim maçı iddaa tahmini. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Mainz oynadığı en son karşılaşmada Darmstadt'ı 4-0 yenmiş, Leipzig'le golsüz berabere kalmıştı. Bochum'u 2-0 yenmiş, Bayern'e 8-1 mağlup olup Mönchengladbach'la 1-1'lik skorla berabere kalmıştı Mainz. Hoffenheim form durumuna baktığımızda Leverkusen'e 2-1, Stuttgart'a 3-0, Frankfurt'a 3-1'lik skorlarla mağlup olmuş. Bremen'i 2-1, Dortmund'u ise 3-2 yenmişti Hoffenheim. Mainz ile Hoffenheim arasında oynanacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim ilk yarı 1-0 çifte şans. Video sonundaki kanallarımdan iddaa kazandıran tahminler, futbol ve bahis, banko iddaa analizleri, iddaa tahmin tips, iddaa programı ve iddaa bülteni, süper kasa taktikleri, iddaa sağlam tahminler kupon için farklı oran maç ekleyebilir, spor toto tahminleri ve yorumları için kanalımızı canlı ziyaret edebilirsiniz. Emeğimizin karşılığında beğeni gönderen herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıklı günler dilerim. Hoşçakalın.